Yapılmalı. Bugüne kadar bazıları aksatmışsa teheccüd namazını ihmal etmemeliler. Çünkü gündüz olursun nice ayar ile gafil, ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Az ye, az uyu, hayrete var. Fani ol, Allah'ı bul. Bul ana mehman gecelerde. İbrahim Hakkı'den bazı değişiklikler ifade ettim ben. O gecenin karanlığında esasen senin aydınlık anlarındır. Çünkü karanlıkta da her şeyi gören, sana şah damarından yakın birisi vardır. Başını yere koyup içini döktüğün zaman, işte o hadisin ifadesiyle semayı dünyaya teveccüh buyurur. İner sözüyle ifade ediliyor. Manası murat, müteşabih bu. Semayı dünyaya iner. İstiğfar eden yok mu? Dua eden yok mu? Sanki sen o halinle dua ediyorsun. İstiğfarda bulunuyorsun. Allah'ım sen diyorsun. Onun beklentisine o mevzuda intizarı kutsiyesine diyeyim. İntizarı kutsiyesine. Ben varım ya Rabbi. Gece yumuşak döşekten tetecafa cunubum anil medaci yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a. O sıcak döşekten, sıcak yorganın altından, sıcak hayat, hayat arkadaşın yanından kalkarak gece el pençe divan durmak üzere seccadeye koşma, başını yere koyma, içini Allah'a dökme ve Allah'ım bizi bir adım kaydırma bahtına düştük deme, yalvarıp yakarma.